Günaydın. Günaydın. Gelin bakalım. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Fanatik, ben de sana bakıyorum neredesin diye ya. Fanatik. Şimdilik idare edin kızlar. Yeni çuvalımız gelecek. İdare etmeye çalışın. Siz burada mı kaldınız? Fanatik. Yeni aldığımız horozumuz. Evet. Köyde yaşamanın zorlukları. Yağmur yağdığı zaman şu anda işim acele olduğu için hemen kısaca çekip kaç günden beri video atamıyorum. Kısa kısa videolar eski telefondaki videolardan atıyordum. Ama videoyu sağ olsun kuzenim boşalttı. Ben nasıl olduğunu bilmediğim için galeriyi boşalttı, USB'yi. Şu anda yem yiyorlar. Yem döktük. En küçük kuzumuz, dişi kuzumuz. Diğerleri orada. Geliyor, biri daha geliyor.
Birazcık onlara saman kaktıralım. Şimdi siz yemeyin. Alın bakalım cibişler. Yiyin, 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 yiyin. Siz burada mı kaldınız? Çıkın bakalım hadi. Bili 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 bili. Gel. Gel kızım. Gel. Oh. Bili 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 bili. Gel bakalım. Gel gel gel. Gitme. Bugün izinliyiz. Ama işimiz yine çok. Yağmurdan bir iş yapamadık. Fanatik. Bili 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 bili. Yine mi kapanmış? Kapıyı açalım. Hepsi arkamdan geliyor. Kızlar. Çekilin. Kapıyı açalım. Niye yumurtlamıyorsunuz? Yumurtayı kestiler. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Yağmurla hepsi ıslak. Salmasam olacak ama yemim bitti. O kadar da çok şiddetli yağmur yağmıyor. Yağdığı zaman kümese giriyorlar. Kapalı yerimize giriyorlar. Dün şuraların üstünü de kapattım. Oraya da girebilirler. Kış dönemi olduğu için yumurtayı baya baya azalttılar. Ama yeni yem alacağım. Yemim tükendi bugün. Bitti. Yeni yem getireceğiz. İnşallah çoğalacak. Şu anda biraz yağmur durmuşken biraz yayılsınlar. Saat 11'i geçti. 11'e geliyor pardon.
Paçalı horozumuz damda. Evet. Şimdilik veda edelim. İnşallah havalar güzel oldukça yine videolar, yeni görüntüler gelecek. Desteklerinizi bekliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.